Evet, başkanımıza bu güzel konuşmalar için çok çok.
Bugün öncelikle Gazze'de şehit olan bütün kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. İsrail'de lanetliyoruz. Kahhar ismiyle Allah'ın onları kahretmesini de diliyorum. Buruk günler yaşıyoruz fakat hayat bir yanda da devam ediyor. Bizler de elimizden geldiği kadar bir yanda acımızı yaşıyoruz, bir yanda da çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Değerli dostlar, Selim Bey ve Halil Ağa Mahalle Başkanlığı Ofisi şu açıdan önemlidir. Bazen bize ulaşmak isteyenler var, gelemiyorlar. Hastası oluyor, yaşlısı oluyor, yol parasını bulamayan kardeşlerimiz bile oluyor. Bunlar buradaki başkanlarımızla oturup sohbet edecekler, dertlerini anlatacaklar. Mahalle başkanlarımız onların notunu alıp bize iletecek. Yani bize gelemeyenlere biz gideceğiz, biz onları bulacağız, biz onların her şekilde hizmetinde olacağız. Değerli dostlar, inşallah her cumartesi bir mahalle açılışımız olacak. Bütün mahallelerde bu çalışmamızı tamamlayacağız. Bizler bu adımları atacağız ki oradaki hakimiyetimizi, oradaki insanların yalnız olmadıklarını, her zaman yanında olduklarımızı ispatlamak için sürekli onlarla beraber olacağız. Ve bu sebeple sizlerden istirhamım, bütün mahalle başkanlarımız burada olduğu için söylüyorum. Bir kriter vardır. O kritere ulaşan bütün mahalle başkanlarımızın ofisini açacağız. Eğer olmazsa üzülürüz. Dolayısıyla bu seferki seçim çalışmalarımız farklı olacak. Yani duygusallığa yol yok. Rehavete yol yok. Böyle diyalog, birebir sıcak olan diyaloglara yer yok. Biz sadece çalışanlarla yürüyeceğiz. Yani çalışanın hakkını çalışmayana vermeyeceğiz artık. Çalışanlar hepsi kafamızda, kalbimizde, gönlümüzde yerlerini alacaklar. Çok konuşan değil, çok çalışanlarla yol yürüyeceğiz. Dolayısıyla sizlerden istirham ediyorum. Bu seçimde hepimiz, yani seçim startını vermişiz, SKM'mizi kurmuşuz. Bütün sandık başkanlarımız şu anda itibaren belli olmaya başlıyor. Dolayısıyla hiçbir şeyi son bir aya bırakmamışız. Ve her gün, her zaman, her yerde olacağız. Dolayısıyla sizlerden istirhamım, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, istişare kurulumuzla, yönetim kurulumuzla, mahalle başkanlarımızla ve bütün üyelerimizle bize gönül veren herkese harekete geçmenin zamanı geldi. Çünkü İpek Yolu'nu burada sizlere şu müjdeyi veriyorum, kazanacağız. Başka yolu yok. Çünkü daha önce yaşadığım bir şeydir. Öyle kimsenin umudu olmadığı bir dönemde biz İpek Yolu'nu kazandık. Ve yine kazanacağız. Bunu gece gündüz ispatlayacağız bugün de her şeyimizi feda edeceğiz. Gerekirse uykumuzdan haram olacağız. Çocuklarımızı ihmal edeceğiz ama bu 3-4 ay için bizim için çok önemlidir. Ve biz İpek Yolu kazandığımızda bu merkezde İpek Yolu Ak Belediyecilikle neler yapıldığını herkese ispatlayacağız.
Dolayısıyla sizlerden istirham ediyorum. Önemli bir seçim. Kazandığımız bu seçimi ve şu anda ilan ediyorum. Kazandığımız bu seçimi lütfen bunu rehavete kapılmadan taçlandırmanızı istiyoruz. Bunu unutmayın. Biz gelmişiz, sahadayız ve görüyoruz. Ve Allah'ın izniyle aradaki farkın nasıl da gittikçe kapattığımızın da farkındayız. Ve ben inşallah bir ay sonra sizlere bir anketi de açıklayacağım. Geldikten sonraki açıklamamızı ve sonra son bir haftada kazandığımızı da ilan edeceğiz. Çünkü ben bunu görüyorum, sizlerden görüyorum, çalışmalardan görüyorum, sadakattan görüyorum ve en önemlisi doğru duruşlarınızdan görüyorum.
Maalesef milletvekili seçimlerde karşı partiye oranla düşük oylarımız olmuştur. Çalışmalarımızı daha iyi bir şekilde yapacağız. İnşallah bu farkı kapatacağız. Bu yıl 2024 Mart ayındaki belediye seçimlerinde bu farkı kapatarak bir ak belediyecilik alacağız. Hepinize hayırlı olsun şimdiden.
Rabbim emeklerinizi boşa çıkarmasın inşallah. Allah hayırlı mübarek etsin.
Hayırlı olsun.